<laughs> Öf, her defasında şu yani şu kulaklıktan, şu kulaklığın şöyle üç metre kablosu var. Bak her defasında şuraya şöyle takılıyor. Beni çıldırtıyor. Şöyle her defasında ben şu masanın şöyle etrafından do- dolanırken neyse. Şimdi oyunları seviyoruz net. Konu numarası on altı sıfır elli dört. on altı bin elli dörtte Rach Such Rach Suchtik Rach Suchtik ilginç bir nick. Ee, arkadaşımız sormuş. Oğuz abi ve diğer arkadaşlarım PlayStation Now'la Bravia televizyonlarda PlayStation üç oyunları çalıştıracak ama televizyon bunları kaldırabilecek mi? Sonuçta televizyon ayrı, konsol ayrı. Şimdi Rach, şöyle bir şey var. Bulut sisteminde oyun oynamaktan bahsediyoruz. Bunun nasıl bir şey olduğunu eğer merak ediyorsan daha önceden Gaikai vardı, artık yok ama şu anda OnLive var. OnLive'ı deneyebilirsin. OnLive'ın e, OnLive app'ini indirirsin. Bilgisayarına iniyor, cep telefonuna iniyor, tabletin varsa ona da iniyor. Ee, herhangi bir şekilde kullanabilirsin falan. Şu cep telefonunda eğer ben bendeki şu an beş bin sekiz e, Sexpress Müzik, beş bin sekiz yüz Sexpress Müzik Nokia. Eğer bunda Android olsaydı, fakirlikten e, alamadığım için yeni telefonlardan, eğer bunda Android olsaydı e, o zaman ben bundan şu anda Crysis ikiyi oynuyor olacaktım. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. E, dolayısıyla e, nasıl söyleyeyim? Bulut sistemindeki olay şu, senin internet hızının yüksek olması yeterli. Başka hiçbir şeye gerek yok. İnternet hızın yeterli olsun, istersen yüz sene önceki bilgisayarda oyna, hiç önemli değil yani. Yeter ki internet hızın şey olsun. Şimdi der ki bir arada yüz sene önce bilgisayarım var. Ha bu arada bunu da yaptım bu arada. Selo bantı yapıştırdım, bilmiyorum ne kadar idare edecek. İdare ediyor işte, ne yapalım, böyle gidiyoruz. Ee, durum bu. Kısacası internet attın, beş megabit, sekiz megabit ve üzeri ise çok rahat bir şekilde e, PlayStation üç oyunlarını televizyonunda, bu salak telefonlarda, e, ne bileyim tabletlerde, e, PlayStation Vita'da, PlayStation dörtte çatır çutur oynayabileceksin. Hiç fark etmiyor. Yani senin ne RAM'e ihtiyacın var, ne ekran kartına ihtiyacın var, ne işlemciye ihtiyacın, hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece tek ihtiyacın olan hızlı internet bağlantısı. Ondan sonra hazırsın.